Azerbaycan otuz yıl Ermeni işgali altında kalan topraklarının büyük bölümünü dört yıl önce kurtardı. kırk dört günün ardından gelen zafer on Kasım iki bin yirmide imzalanan anlaşmayla tescil edildi. dört yıldır devam eden barış görüşmelerinde sona yaklaşıldı. Türkiye'de bölgenin istikrarı için iki ülkeyi teşvik ediyor.
otuz yıl süren işgal, arkası kesilmeyen ateşkes ihlalleri, sınır tacizleri. Ancak General Polat Haşimov'un Tovuz'da şehit edilmesi bardağı taşıran son damla oldu. Erivan'dan gelen provokatif açıklamalar da Karabağ zaferine giden süreci hızlandırdı. iki bin yirmi yılında Nikol Paşinyan, "Karabağ Ermenistan'a aittir" dedi. Ermenistan Savunma Bakanı David Tonoyan da yeni topraklar için yeni savaş açıklamasını yaptı. yirmi yedi Eylül'de de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in emriyle Azerbaycan ordusu tüm cephe boyunca karşı saldırı başlattı. kırk dört gün süren savaşta Azerbaycan ordusu topraklarını gün gün verilen destansı mücadeleyle kurtardı. on Kasım iki bin yirmide Ermenistan yenilgiyi kabul etti. Karabağ Zaferi tüm dünyaya silahlı insansız hava araçlarının taktik gücünü ortaya koydu. Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi araçlarının boy gösterdiği savaşta Aliyev defalarca Türkiye'nin rolüne vurgu yaptı. İşgalden kurtarılan bölgeleri ilk ziyaret eden lider Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Şuşa beyannamesiyle de Türkiye ile Azerbaycan ilişkileri müttefiklik düzeyine çıktı. iki bin yirmi yılı bitmeden Azerbaycan'ın çağrısıyla barış görüşmeleri başladı. Barış Anlaşması metni üzerinde büyük oranda anlaşmaya varıldı. Taraflar son hususlarda müzakerelerini sürdürüyor. Türkiye'de Güney Kafkasya'nın istikrar ve güvenliği için iki ülkeyi barışa teşvik ediyor.